Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün de sizler için niyetlenerek fincanımı kapattım ve genel bir fal yorumlaması yapacağım. İzleyen kişiye özel olacak. Bu arada burçları tamamladım arkadaşlar kahve falında. Dün en son kova ve balığı da paylaştım ve bütün burçların kahve falı Ağustos ayı e, falı tamamlanmış oldu. E, bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım arkadaşlar. Burcunuzun kahve falını izlemediyseniz lütfen onu da izlemeyi unutmayın. E, bu arada yeni yeni şeyler de yapıyorum bu arada. Yani tarotta aşk açılımları, işte burçlara özel tarotta da tekrar başlayacağım arkadaşlar. Burçlar için tarot açılımına yarın başlıyorum Koç burcuyla beraber. E, muhtemelen bu ayı da aynı gün paylaşıyor olacağım. E, onu da bir hatırlatmasını yapayım istedim. Lütfen sizler de ilginizi çekiyorsa videolarım kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri açarsanız video paylaştığımda sizlere bildirim olarak gidecektir. Her zamanki hatırlatmalarımı yaparak şöyle hemen fincanınızı açıyorum. Ve bakalım fincanınızda neler çıkacak. Şöyle sizlere de göstereyim arkadaşlar fincanınızı görebildiğiniz kadarıyla. Sizler de bakın. Evet, bakın burada şöyle bir şey görüyorum. Aynı kişiden, bakın aynı kişiden hem nazar almışsınız hem de yoğun bir eleştiriye maruz kalmışsınız. Aynı kişiden. Hem laflarıyla canınızı sıkmış hem de üstünüzde bir nazar etkisi bırakmış. Her türlü canınızı sıkmış. Yani bir negatif enerji e, bırakmış bu kişi kimse. Bundan bahsediyor. Ve burada bir hmm, dudak ama içi boş. Yani çok fazla boş konuşan birisi var ve siz bu kişiyi her gün dinliyorsunuz gibi. Bu kişiyi acaba bir susturmanın bir yolunu mu bulsanız, yani ne bileyim aynı şeyleri mi söylüyor? Mesela nasihat, öğüt gibi. Şimdi nasihat vermenin kimseye bir faydası yok arkadaşlar. Bir şeyi yapma dediğin zaman onun bir faydası yok. Yani bu neden anlaşılmıyor ben bilmiyorum. Anlatmanın daha değişik bir yolu olmalı. Ama burada empati yoksunu bir nasihat veya da aynı şeyler bir kişi tarafından size sürekli söyleniyor. Ve burada sizin birini bir şeye ikna etmeye çalışıyorsunuz olarak görüyorum. Yani bir şeyin doğrusunu veya da iç yüzünü göstermeye çalışmak da olabilir bu. Ama başarılı olamıyorsunuz arkadaşlar. Bırakın, kendi haline bırakın. Ha, dediğim gibi evet, nasihat verince de anlaşılmıyor. Düzgün bir yolla anlattığınızda da bazı insanlar anlamaz. Mecbur kendisi yaşayıp görecek. Ee, birisini bilim bilmiyorum yani muhtemelen bu kadar uğraştığınıza göre sizi de etkileyebilecek bir şey. Ama değişmiyorsa değişmiyor maalesef. Bunu söylüyor burada.
Ve bir şeyler yapmış, başarmışsınız da ama yine de birilerine bakıyorsunuz. Bakalım eleştirecekler mi acaba? Bir kulp bulacaklar mı? Eleştiriyi beklerseniz eleştirilirsiniz. Ha, beklemeseniz de eleştirilirsiniz. O ayrı bir konu ama şu vardır. İnsanlar birini eleştirirken bazılarının sadece arkasından eleştirebilir, bazılarının yüzüne karşı da eleştirir. Niye biliyor musunuz? Bazılarının yüzüne eleştirmeye e, korkarlar, çekinirler. Ama siz burada öyle bir bekliyorsunuz ki eleştiriyi, sizin yüzünüze karşı da eleştiriyorlar. Yani sizin o eleştiriyi kabullenen bir yapınız var ya da bu mesajı veriyorsunuz. Hemen savunmaya geçiyorsunuz ki böyle bir durum var. O yüzden zaten yapmışsınız, başarmışsınız. Buna rağmen ay acaba olmadı mı? Olmuş, gayet de olmuş. Hani bu başardığınız şey neyse. O yüzden bunu beklemeyin diyor. Bir müzik notası gibi bir nota görüyorum. Yani hayatınızda daha uçarı, daha sanatsal, daha e, nasıl söyleyeyim, sanatsal ruhunuzun ön planda olduğu ve bir şeylere bakış açınızda daha bunu e, ortaya çıkaracağınız durumlar yaşayacaksınız. Hani bu boş vermişlik var ama bu boş vermişlik e, umursamazlık anlamında değil. Yani ben olaylara güzellikler açısından bakıyorum. Güzellikleri kabul ediyorum. Bu o, şeylerle hiç kafamı yoramam gibi. Sanki birileri konuşuyor, tartışıyor, bir şeyler olup bitiyor ama sizin kulağınızda kulaklık müzik dinliyorsunuz gibi, duymuyorsunuz gibi. Böyle bir e, tepkiniz olabilir diyeceğim. Ve burada yine bakın aynaya şaşkın şaşkın bakıyorsunuz. Ben değiştim diyorsunuz. Olgunlaşma e, ya da daha e, nasıl söyleyeyim, eskiden olsa yapmazdım dediğiniz şeyleri yapmaya başlama, empati e, kurma yeteneğinizin yükselmesi gibi gibi e, böyle birazcık daha değiştiğiniz, farklılaştığınız bir dönem ve bunu fark edişiniz var. Ben ne kadar değiştim? Ben hiç böyle değildim. Bundan beş yıl önceki benle şimdi ben çok farklı gibi. Ama bu güzel anlamda bir değişim arkadaşlar. Bir olgunlaşmanın getirdiği bir şey diyeceğim. Birisi size alınmış sanki. Hafif kilolu bir kadın olma ihtimali daha yüksek bu kişinin. Böyle bir arkasını dönmüş, trip atar gibi duruyor arkadaşlar. Ama ya bazı insanların böyle canı sıkılınca yapar ya. Ben tam olarak böyle bir şey olarak görüyorum bunu. Hani canı sıkılmış da size sarıyor, size trip atıyor, size nazlanıyor. Çünkü yapacak bir şey yok. Böyle bir kişiden bahsediyor bu kişi, kimse bilemiyorum ama böyle bir durumu gösteriyor. Arkadaşlar bir konfeti yağıyor. Başınızdan aşağı bir konfeti yağıyor. Bir kutlama var sanki. Hayatınızda böyle çok güzel bir gelişme olacak gibi. Yani nişanlanmak, sözlenmek, evlenmek, evlilik teklifi almak, bebek sahibi olacağı müjdesi veya çok güzel bir ilişkiye başlamak. Şimdi benim aklıma direkt duygusal konular geldi. Tabii ki maddi anlamda da iş bulmak gibi de olabilir. Ama çok güzel bir gelişme var. Bakın konfeti yağıyor her yerden.
Böyle bir duruma işaret ediyor ve bir dokuz vade çıkmış. dokuz gün veya dokuz hafta, yani en geç iki aya kadar diyeceğim. Böyle bir durum yaşanacağı görünüyor. İsminde S, Sivas'ın S'si olan bir kişi bakın, biraz uzak, yani uzak değil de bir mesafe var. Mesafeli bir yoldan gelebilir veya bir haber gönderebilir. Güzel bir haber veya da gelişi sizi sevindirecek bir geliş. Böyle bir durumu gösteriyor yine. Ee, şu üç haftalık süreçte diyeceğim. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Ve burada e, bir kişi sizi seçiyor gibi. Yani bir şey için tercih edilmek. Başka seçenekleri olmasına rağmen sizi isteyecek. Yani e, bir yönünüzle, bir özelliğinizle bu kişi için ön planda olacaksınız. Yani bu şu bile olabilir. Bu kişiyi, bu kişiden hoşlanan başka kişiler de varken bu kişi sizi isteyecek. Veya o işe talip olan başkaları da varken o işe siz seçileceksiniz gibi. Ama bir yerde bir özelliğiniz ön plana çıkacak ve sizi isteyecekler diyor. Böyle bir durum bir aylık süreçte yine yaşanacak bir durumu gösteriyor. Ve kocaman bir kapı arkadaşlar. Hani bazı fırsatlar böyle gözle görünmez ya, bilinmez ya fırsat olduğu, hani bariz değildir. Ee, daha üstü kapalıdır. Aynen böyle üstü kapalı, hani sürpriz yumurta gibi bir anda içinden çıkan o fırsata size sunduklarına inanamayacağınız bir şey olabilir. Yani şöyle bile olabilir. Ya ben bu, bu işe başvurdum ama ne bileyim asgari ücretle çalışırım, birazcık gider e, sonra bırakırım diye düşünmüştüm. Ama bu, bu iş benim önümde öyle fırsatlar çıkardı ki, öyle beklemediğim yükselişler yaşadım ki gibi gibi. Yani böyle bir şeyin başlangıcından bahsediyor arkadaşlar. Böyle bir başlangıcınız olacak. beş, beş rakamı çıkmış. beş gün beş hafta. beş gün çok kısa bence ama beş haftaya kadar olabilir. Böyle bir fırsat, yani bir fırsat değil de bir olayın aslında sizin önünüzde çok daha büyük şeyleri açması gibi bir durum olacak. Burada da şöyle bir şey görüyorum. Sizin olan bir şeyi bir başkası yönetiyor veya da yönetmeye çalışıyor. Paranızı, malınızı, mülkünüzü, hayatınızı, hatta sizi. Lütfen dikkatli olun. Herkes olabilir bu. Aileniz de olabilir. Hatta bizzat aileniz, sevdiğiniz kişi olabilir. Şimdi bizde pek maalesef bireyselliğe saygı yok. Burada e, müdahale etme var. Sen o parayı şimdi ne yapacaksın? Sen şimdi çarçur edersin. Ederim. Sana ne? Para benim param değil mi? Ben kazanmadım mı? İyiliğinize söyleniyormuş gibi ama sorumluluk verilmiyor. Sizin olan bir şeyin üstünde sorumluluğunuz yok. En basitiyle kendi bedenimizin üstünde bile bazen sorumluluğumuz olmuyor. Niye?
Yani çok örnek vermeyeceğim ama mesela giyinişimize karışıyorlar gibi. Hani bunu giyemezsin. Neden? Ben ne giyeceğimi ben kendim karar veririm. Ya da işte evlenene kadar bazı şeyleri yaşayamazsın gibi. Neden? Benim bedenim, ben karar veririm. Bakın yok, bizde bir şey var. Buna sizin karar vermenize izin verilmiyor gibi gibi. Bu tarz şeyleri yaşayıp sıklıkla yaşıyor olabilirsiniz daha doğrusu. Onu söyleyebilirim. Ve kendinizi, zihninizi bir şeylerin arasına hapsetmişsiniz arkadaşlar. Bir şeyleri düşünmek mi istemiyorsunuz acaba? Onu düşünmemek için kendinize başka şeyler bulmak gibi, zihninizi bununla yormak gibi. E, çünkü at gözlüğü takmak dediğimiz şey vardır ya, buraya bak, hayır oraya bakma gibi. Acaba birini mi unutmaya çalışıyorsunuz? Bir olayın etkisini mi üstünüzden atmaya çalışıyorsunuz? Hani bu tarz bir şey de olabilir. Evet, şöyle tabağınıza geçiyorum bir de. Ee, ve bakalım. Bir de tabakta neler çıkacak. Evet. Burada e, ya nasıl anlatayım? Bir iletişim almak istemiyorsunuz sanki ya. Telefonunuz çaldıkça bir canınız sıkılıyor gibi. Sanki böyle hiç istemediğiniz kişiler arıyor veya da çok fazla aranıyorsunuz. Ya tamam bu kişileri seviyorum ama yeter artık sıkıldım veya arayan kapatmıyor. Bir konuşmaktan sıkılmak, bir şeyleri anlatmaktan sıkılmak veya dinlemekten sıkılmak. İşte o telefon çaldıkça sinir oluyorum moduna geçebilirsiniz. Veya istemediğiniz kişilerden ısrarlı mesajlar, aramalar da geliyor olabilir. Hane içinde birini kızdırdınız mı arkadaşlar? Öfkeli gözler var. Aslında şu var. Bazen çok doğal olan şeylere bile kızabiliyorlar. Bundan dolayı da siz kızdırmamışsınızdır da belki kendiliğinden kızmışlardır. Ama hane içerisinde size yönelen bir öfke olabilir. Ya da şöyle de olabilir. Birileri başka şeylere sinirlenip sizi günah keçisi seçip sizden sinirini çıkarabilir. Ev içerisinde bunu yaşama ihtimaliniz yüksek. Bunu söyleyebilirim. Ve şöyle anlatayım. Yürürken böyle bir dönüp dönüp arkanıza bakıyorsunuz. Yani şöyle anlatayım. Şimdi normalde önünüze bakmanız lazım ama önünüze bakmanız gerekirken gerekli gereksiz her yerde geçmişi anmak gibi, geçmişi hatırlamak gibi. Niye arkanıza dönüp bakıyorsunuz bu kadar sık? Ne bıraktınız arkanızdaki ya da bugüne kadar iyi olan ya da şu an hayatınızda olmayıp geçmişte olan ne var? Bunu düşünüp belki bugününüzde bunu tekrar inşa etmeye çalışabilirsiniz. Ama çok fazla bakıyorsunuz.
Ve siz de böyle bir tokat yemiş hissi uyandıran bir şey yaşamışsınız. Ama bu sizi kendinize getirecek bir darbe olmuş diyor arkadaşlar. Yani acısı geçince anlayacaksınız bunu. Evet, şu an yeni mi oldu veya da hala hissediyor musunuz? Olsun, bazı şeyler böyledir. Yaşarken bilemeyiz. Bazen inanın çok çok kötü zannettiğimiz olaylar bile böyle oluyor. Yani işten kovulmak mesela çok kötü bir şey ama mesela şunu düşünebilirsiniz. İşten kovulmasaydım ben kendi işimi kurmayacaktım. İyi ki de kovulmuşum diyebilirsiniz. Belki bunu üç yıl sonra kuracaksınız bu cümleyi. Bazen bazı olumsuzluklar yeni fırsatlar seriyor önümüze ama biz onu o an göremiyoruz. İşte tam olarak böyle bir şey. Buna benzer bir durum yaşanacak. Sevdiğiniz bir kişi veya da ailenizden birisi için ettiğiniz bir dua, tuttuğunuz bir dilek gerçekleşiyor arkadaşlar. Bir otuz kırk gün içerisinde İnşallah böyle bir şeyin gerçekleşmesiyle sevineceksiniz. Sizin duanız ama bir başkasıyla ilgili. Sizin dileğiniz ama dediğim gibi başkası adına, çocuğunuz, sevdiğiniz gibi gibi bilemiyorum. Böyle bir durum. Aklınızdaki soru işareti. Bazı konularda cevap beklediğiniz şeyler var. Dönüş mü bekliyorsunuz ya da bir başvurunuzun sonuçlanmasını mı bekliyorsunuz? Aydınlık çıkmış arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde o zihninizdeki soru işaretini inşallah kaldıracağınızı gösteriyor. Ya burada aileden birisinin bir şehir dışına, karasal bir yere gitme gibi bir gündemi mi var? Karasal bir yer, böyle dağlık gibi. Mesela köy gibi veya da karasal iklimi olan bir yer gibi. Veya da bir anda çıkabilir bir haberle bir şey olabilir. Çünkü bir dağlık yerin konusu geçiyor arkadaşlar. Ve çok fazla şeyi içinizde biriktirdiğinizi söylüyor. Yani gözyaşları her yerden içinize akıyor arkadaşlar. Çok fazla duyguları konuşmuyorsunuz, duyguları hissetmiyorsunuz, duyguları oturup düşünmüyorsunuz bile. Yani bir şeye alındınız, tamam o kişiye dile getirmediniz, yüzüne söylemediniz, oturup ağlamadınız da ama bunu düşünmek bile istemiyorsunuz. Yani duygularınız o kadar geri plandaki, yani güçlü olmak adına ya da e, hani güçlü olmak demek duygusal olmamak demek değildir arkadaşlar. Önce onu söyleyeyim. Yani e, duyguları evet tamam mantık ön planda olabilir ama o duyguları bastırmak, içinize atmak, ağlamamak, yani bu sizi daha güçlü biri yapmaz. O yüzden lütfen yaşayamadığınız o duyguları hissedin. Ne hissediyorumu kendi kendinize bir sorun. O duygular sizi hasta eder. Yaşayamazsanız, çözemezseniz, ağlayamazsanız diyeceğim. E, o duyguların yaşanmaya ihtiyacı var. Çok fazla içinize itmişsiniz diyor.
Evet arkadaşlar, bugün de falımız bu şekildeydi. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.